Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, altı on iki Nisan haftasına hoş geldiniz. Sevgili akrepler, hafta boyunca özellikle günlük temponuz biraz yoğun görünüyor. Güneş Koç burcunda, Merkür Koç burcunda, Uranüs Koç burcunda ve bu alanda özellikle iş hayatınızda bir hareket, bir yoğunluk söz konusu olabilir. Tüm enerjinizi, ilginizi buraya yönlendirebilirsiniz. Çok fazla görüşe, görüşmeler, iletişimle ilgili faaliyetler oldukça yoğunlaşabilir. Ancak sağlığınıza biraz özen gösterin. Baş ağrısı, migren gibi ya da kas ağrıları biraz sizi zorlayabilir. Bu nedenle kişisel bakımınıza, dinlenmenize ve beslenmenize hafta boyunca biraz özen göstermeniz doğru olacak. Mars'ın Boğa burcunda ilerliyor olması biraz bağışıklığınızı düşürebilir. Ee, özellikle enfeksiyon ve gribal hastalıklara daha çabuk yakalanabilirsiniz. Bu dönemde kaza ve sakarlıklara da biraz daha açık bir dönemdesiniz. Bu hafta lütfen kendinize biraz özen gösterin. Ayın altısında Ay Akrep Burcu'nda ilerliyor olacak. E, haftaya oldukça e, enerjiniz yüksek e, başlayabilirsiniz ve kendinizle ilgilenmek için, bedeninizle ilgilenmek gibi kişisel bakım için de haftanın ilk günlerini değerlendirmeniz mümkün. Ayın sekizinden itibaren Ay Yay burcuna geçince daha çok maddi konular, bütçenizle ilgili hesaplar, bazı alışverişler, ödemeler daha fazla gündeminizde olabilir. Ayın onundan itibaren Ay Oğlak burcuna geçecek. Ay Oğlak burcunda yakın çevre ilişkilerinizi biraz güçlendirebilir bu dönemde. Kısa bir seyahate çıkabilirsiniz örneğin veya iletişimle ilgili konularda, yani komşular, kardeşler, akrabalar, onlarla ilgili konular biraz daha günlük hayatınıza dahil olabilir. Bu hafta Venüs Boğa burcundan ayrılıp İkizler burcuna geçecek. Ayın on birinde Venüs İkizler burcuna geçiyor. sekiz Mayıs'a kadar Venüs İkizler burcunda olacak. sekizinci evinizde ilerlediği için özellikle başkalarından gelen gelirler konusunda Venüs burada sizi biraz rahatlatabilir. Ortağınızdan, arkadaşınızdan, eşinizden maddi destekler daha rahat bulabilirsiniz. Sorunlarınız varsa, bazı ödeme sorunlarınız varsa, borçlar varsa bunları ödemek için, rahatlamak için de Venüs'ün burada sizi destekleyen bir pozisyonu olacak sevgili akrepler. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Akrepler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz